Kolay gelsin. Nasılsınız? Hanımefendi kolay gelsin. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Eyvallah Mustafa'm, ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Ne haber başkanım? Hanımefendi hoş geldiniz. Sizi üye yapabilir miyim? Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı verelim size. TC numaranızı biliyor musunuz? Söyleyin abi. Kaç? Cep telefonunuzu alabilir miyim? Allah razı olsun. Bomba gibi. İnşallah öyle hadi. İnşallah. Hadi bakalım. Dualarınızı unutmayın.
Dualarla.
Allah razı olsun. Şuraya bir imza atarsanız. Hayırlı olsun inşallah. Kalem sende. Sadece eski il başkanı olma alışkanlığından kaynaklanan bir durum değil aslında. Bizim AK Parti'mizin sıra gelen bir programı gibi de değerlendirebiliriz. Bizim tüm milletvekili adaylarımız, tüm teşkilatımız, her kademesiyle görev yapmış teşkilattaki arkadaşlarımız zaman zaman biz esnaf ziyaretlerine çıkarız ve değişik seçim süreci ve olağan dönemlerde de yaptığımız aslında sıra ziyaret programlarıdır bu. Biz de bugün Bahçelievler ilçemizdeyiz. Biz her gün başka bir ilçede seçim propagandası yapıyoruz. Bugün de Bahçelievler'de bu mahallemizdeyiz. Tabii ki esnaf ziyareti yaparken halkımızla da bir araya gelmiş oluyoruz. Sokakta geçerken vatandaşlarımıza temas ediyoruz. Aslında tam bir kitle partisiyiz. Yani ulaşılması zor bir parti değiliz. Çünkü sürekli sahalarda olan bir partiyiz ki biz sahadan beslenen bir siyasi partiyiz aynı zamanda. Bakın bu ülkede bizim açıkladığımız bir sürü yeni projelerimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle yakından da takip ediyorsunuzdur ki sürekli açıkladığı yeni müjdeler var. Her Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası neredeyse her gün bir yeni projeyle, birkaç projeyle halkımızın karşısına çıkmış oluyor. Evet. Ve özellikle şu anda bizim yaptığımız açılışlar, bizim açıkladığımız yeni projelerle biz inanın bunları yetiştiremiyoruz. Biz açtığımız projeleri tanıtmaya bile fırsatımız olmuyor. Hatta şu anda seçim üstü bir sürü açılışını yapamadığımız, açılışını gerçekleştiremediğimiz, halkımızla şu anda buluşturamadığımız projelerimiz var. Çünkü bunlar hepsi zaman bekliyor bu anda. Sıkışmış bir programımız da var. Bizim belki önümüzdeki bir yıl sonraya verdiğimiz sözlerin bile şu anda bitmiş olan birçok projemiz var. İnşallah bunları peyderpey hayata geçirmiş olacağız. Ama Allah'ın izniyle halkımız da bunların farkında. Bu ülkede yapılanların, bu ülkede halkımızın hizmette sunduğumuz ve yarınlarla alakalı kendi menfaatine uygun o kadar hayata proje geçirdik ki gerçekten yarın bu insanlarımızın bunların her birinden fazlasıyla istifade edecek.